Honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Rearrange stuff to your greatness, famous for the way up, play the game, bruh.
Evet, tam pick-up'ta her türlü, sadece Ford Ranger değil, D-Max, Fullback, Hilux, Navara, Amarok, Raptor, X-Class, her türlü araca ait offroad grubunda dönüşüm hizmeti veriliyor. Bunlar da şu anda uygulanacak olan, boyası yapılan F yüz elli kitlerimiz. Evet, Murat Ustam. Evet arkadaşlar, montajımızı belli bir seviyeye kadar getirdik. Hatta canlı canlı Murat Ustam aracın çalışmasını bize göstermiş oldu. Sağ olsun. Evet, ilk testi Murat Ustamıza denk geldi. Bir daha gösterelim Murat Ustam. Emre aldı, marşı yaptı. Yine aynı şekilde stop edelim. Evet.
Buyurun, hayırlı olsun.
Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Murat Ustam yavaş yavaş aracı dedik ama toplamış tamamen. Şu anda anahtarsız giriş haberleşmeyi sağlıyor. Uzaklaştığımızda otomatik olarak sinyalden çıkacak. Sinyali kesti ve kapıları kilitledi. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açtı. Zaten kapı açık olduğu için şu sinyalizasyondan sistemi anlayabiliyoruz. Tesisatımızı topluyoruz. İşlem bittiğinde, gerçi aracımız her ne kadar sökük pozisyonda olmuş olsa da bizim tesisatımız bittiğinde bizimle alakalı etrafta bir kablo kalmayacak.
The anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me.
Aracımız kaplamaya girecek.
Thoughts build quick, causing different possibilities.
Bu aracın en son tüm yapılış aşamalarıyla beraber bitmiş halini Sefa Bey YouTube kanalında yayınlayacak.
Negative thoughts will cause different disabilities, so do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever.
YouTube Sefa Kolaylı
Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
adresinde izleyebileceksiniz. Sıradaki proje aracı da Jeep. Yavaş yavaş fırsat buldukça bu araç da toplanacak inşallah. Sahibine hayırlı olsun. Aracımız Ordu'ya gidecekmiş. Ordu'daki müşterimiz keyifle kullansın. Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Pan Pick-up'tayız. Sefa Bey'le beraberiz. Onu da kadrona almış olalım. Aracımız iki bin yirmi model Ford Ranger F yüz elli. Bunun da yaklaşık yüzde altmışı bitmiş durumda. yüzde altmışı bitmiş durumda. Ee, şimdi tanıtıma yavaş yavaş geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, Start Stop Türkiye'den herkese yeniden merhabalar. Artık final videomuz. Ee, bu videodan sonra tekrar Trabzon'a döneceğiz inşallah. Akşam üzeri. Aracımız iki bin yirmi model Ford Ranger F yüz elli dönüşümü yapılıyor. Yaklaşık yüzde altmış yetmiş kısmı bitmiş durumda. Biz bu arada montaj videomuzu araya sıkıştıracağız. Daha kapsamlı olarak Sefa Kolaylı YouTube kanalında videonun tüm aşamalarını, F yüz ellinin yapım aşamalarını izleyebilirsiniz. Pan Pick-up'tayız. Aracımız anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, shift sistemi kurulumunu yaptık. Beraber testlerini yapalım. Kapılarımız açık. Araçtan uzaklaştığımızda bir korna uyarısıyla bize kapıları kilitlediğini belirtiyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarını açıyor. Sistemimize uzaktan çalıştırmayı entegre ettik. Şöyle emri gönderelim. Emri alıp bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getiriyor. Yine bir defa açmaya basıp stop ettiğimizde aracımız stop ediyor. Sistemi içeriden de göstermiş olalım.
Aracımız içi tamamen sökük durumda olduğu için butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet butona tekrar bastığımızda komple kontağı kapatıyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini almış oluyor. E tabi ışıktan gözükmüyor. Çalıştıktan sonra kırmızı renge dönüyor. Yine frene basıp aracımızı stop emrini gönderiyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Şimdi
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Özgür kardeşimiz geldi Trabzon'dan, benim memleketimden. Önce hoş geldin.
hoş bulduk. Sağ olasın.
Özgür sağ olsun bütün illerde her türlü hizmeti verebilen bir arkadaş. Nerede olduğunuzun çok bir önemi yok. Yeter ki aracınıza start stop takmak isteyin. Ben de onlardan bir tanesiyim. Biz zaten testlerini yaptık. Özgür de zaten detaylı anlattı. Arkadaşlar biliyorsunuz biz F yüz elli dönüşümleri yapıyoruz ve hemen hemen yüzde yetmiş aracımızda uzaktan çalıştırma sistemi uygulatıyoruz. Aracımız önce iki kere korna sinyali veriyor. Ondan sonra uzaktan çalıştırma aktif oluyor. Tekrardan kapatmak isterseniz açma ya da kapama tuşuna basıp tekrardan alttaki çarpı iki tuşuna basmanız yeterli. Bunun dışında da şöyle bir özellik eklendi arkadaşlar. Korna özelliği duyduğunuz üzere. Eğer ki korna özelliğini istemiyorsanız ortadaki tuşa altı saniye boyunca basık tutarsanız korna tamamen iptal oluyor ve aracın açılış kapanışlarında devre dışı kalıyor ve etrafında araba yıkarken falan sürekli ötmüyor. Çünkü biliyorsunuz eller serbest modu var bu kumandada. Araca yaklaştığınızda kapılar açılıyor, uzaklaştığınızda kapanıyor. Özgür, teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eline koluna sağlık.
Müşterimize ve müşterinize hayırlı olsun.
Görüşürüz. <laughs> Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Bu araba da Ordu'ya gidecek zaten, bizim memlekete.
Evet.
Yabancı yere değil yani.
Memleketimize geliyor. Yabancımız değil.
<laughs> Aynen.
Evet. Ordu'ya hayırlı olsun.
Alayım öbüründe.
Öbürünü de teslim edelim.
Çift kumanda geliyor arkadaşlar. Bir de bunların displayleri var. Onlar da ayrı boyut. Onların detayını Özgür'den alabilirsiniz.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't